Sorunlara çözüm üretmeyen kimseler diye. Bir, siz Kemalist misiniz? Ee, iki, Kemalist Kemalizmi eleştirmez mi? Çağdaş dünyadan aynı şeyi mi anlıyoruz hepimiz?
Ben bağnaz dincilere de karşıyım, bağnaz Kemalistlere de karşıyım, bağnaz komünistlere de karşıyım. Bağnazlık ve körü körüne iman nerede varsa onu tartışmak ve çözmek lazım. Atatürk de böyle, Kemalizm de böyle. Ben bir Atatürkçüyüm ama Kemalist değilim. Onu din yapan, onu ilah yapanlardan değilim.
Şu farkı bir anlatır mısınız?
Ama o ilahın ayağını yere bastıralım diye yok edenlerden de değilim. İşte Mustafa Kemal ne yapmıştır Allah aşkına ya? bin dokuz yüz yirmi üçü düşünün. Ondan evvel bin dokuz yüz on üçü düşünün. bin dokuz yüz on beşi düşünün. Orada Türkiye'nin, Osmanlı'nın son dönemindeki ekonomik durumuna bakınız. Yani abartmayayım ama iki üç tane ipek fabrikası var. Boyama fabrikası var. altı yedi tane basma fabrikası var. İşte on yedi tane marangozhane var. Sabun fabrikası, yağ fabrikası. Bu kadar bir sanayi. Böyle bir şey devralıyor Cumhuriyet. Ve ondan sonra adeta sihirli çubukla dokunmuşçasına ta yirmi dokuz sanayi buhranına kadar müthiş bir gelişme kaydediyor. Bugün baksak dört onda yedidir ortalama büyüme. O gün baksak dört onda yedi. Biz şöyle yaptık böyle yaptık anlamam. Bir bak bakalım. Buradan bir on altı sene gidelim, oradan bir on altı sene gelelim yirmi dörtten karşılaştıralım bakalım hangisi iyi.
İktisadi ölçülere bakalım diyorsunuz.
<laughs> Gayet tabii.
Peki, işte şunu soracağım.
Hiç değilse ona da bakalım.
Türkiye'nin popüler tartışmalarından biri yeni C H P. Ee, Atatürk'ün partisi olduğuna göre sizinle evet. aynı çizgide olması lazım. Yeni C H P ile hukukunuz nasıl?
Şimdi yeni C H P'nin Atatürk'ün partisi olup olmadığı konusunda endişelerim var.
Kimin partisi?
Bir doksan ikide Deniz Baykal dedi ki bu artık benim partim dedi. <laughs> Bir defa oradan bir dağıldık.
Ya şunu mu anlıyoruz? Atatürk'ün partisi doksan ikide bitmişti zaten.
O öyle ilan etti. Ondan sonra Deniz Bey de gidince acaba kimlere kaldı? Hatta Deniz Bey'in yandaşları diye tanımladığımız ve parti içindeki e, ana çekirdek diye yorumlanan takım da Kemalist ve Atatürkçü. O zaman kim kimin partisi kimlerde, kim kimin yanında, orada bir kargaşa var mesela. Bunun derhal çözülmesi lazım bir. İki, Cumhuriyet Halk Partisi boynuna asılan yaftadan derhal kurtulmalı.
Nedir?
Bu devlet partisidir, askerle işbirliği yapar. Zaten halkın falan da yanında değildir, anti dincidir. Oradan da gider.
Ama bu yönde bayağı gayret sarf ediyorlar. Bunu da...
Bu gayretleri de fevkalade yanlış buluyorum. Cumhuriyet'in dini zaten vardır. Cumhuriyet'in dini İslam'dır. Mezhebi İmam-ı Azam Ebu Hanefi'dir. İmam Maturidi itikadına göre de uyum sağlamıştır.
Peki bu, bu sizce bir tek tipçilik değil midir?
Değildir. İmam Maturidi'yi iyi tanımak lazım. İmam Maturidi döneminde deniyor ki ya şimdi bir savaş yapıyoruz. O zaman ordular mordular yüksek teknoloji yok. Adamlar okla ölüyor, kılıçla ölüyor. Şimdi ok geldi bir Müslümanı öldürdü. Şimdi bu Allah'ın emri mi, Allah mı bunu istedi? Yoksa başka bir şey mi var? Eceli kaza, eceli müsemma tartışması. İşte o tartışıyor. Kim Allah'ın emri diyor, kim asla değil diyor. Orada öyle oluyor, koşullar öyle gerektirdi diyor. İmam Maturidi'ye soruyorlar hangisi diyor? İkisi de diyor.
Peki.
Cevap ikisi de olursa o zaman diyalektik materyalist felsefe devreye giriyor.
Siz oradan sıçrama yaptınız bugüne.
Oradan sıçrama yapıyorum ve hala da devam ediyor.
Peki.